Kızlar, hava güzel bugün ya. Markete mi gitsek acaba?
Tamam.
Tamam o zaman ben cüzdanımı alayım. Gidelim alışveriş yapalım. Cüzdanım burada. Kartımı kontrol edeyim.
Ha?
Burada bir not var, inanmıyorum. Ne yazıyor notta? Anahtarı bulmak için şifreyi çöz. Nasıl ya? Kapı kilitli mi? İnanmıyorum, kilitli kaldık. Anahtarı bulmalıyız. Burada ne yazıyor görebiliyor musun?
Evi havalandırmak için neyi açarız?
Evi havalandırmak için nereye açarız çocuklar? Buldum. Pencereyi açabiliriz. Koşun koşun koşun. Pencerede not olması gerekiyor. Hadi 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 hadi. İnanmıyorum, kilitli kaldık. Not mu var orada? Ne yazıyor notta? Çabuk oku. Yandık yandık, evde kilitli kaldık.
Okuyayım. Televizyonu oyun oynarız.
Televizyonda oyun oynarız. Ne olabilir ki çocuklar?
Buraya bakalım.
Doğru söylüyorsun, PlayStation olabilir. Televizyonda onunla oyun oynuyoruz. Çabuk çabuk çabuk. İnanmıyorum ya, çok korkuyorum. Ne yazıyor çocuklar notta?
Resimleri ne ile renklendiririz?
Resimleri neyle renklendirebiliriz ya?
Boyalarla.
Doğru söylüyorsun. Resimleri neyle boyarız Beren? Boyalarla. Hemen boyalara bakın. Hemen hemen hemen. Aa, hangi boyanın içinde olabilir? Hemen bakın. Sulu boyaya bak önce. Sulu boya da olabilir. Beren sen de bunu aç kızım. Hadi acele edin, evde kilitli kaldık.
Yok bunda.
Onda yok mu? Diğer boyalara bak. Hemen hemen hemen.
Bunda da yok.
Onda da mı yok? Pastel boya da olabilir.
Evet.
Hemen hemen hemen.
Sonra da
Bunu bize kim yaptı ya? Ümit yaptı kesin. Düşüreceksin boyaları.
Ana. Düştü ama.
Ne?
Buldum.
Çıktı mı not?
Evet.
Ne yazıyor? Hemen oku hemen. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Çabuk oku.
Açayım bekle. <laughs> Televizyonu ne ile açarız?
Televizyonu neyle açarız? Neyle açarız kızlar?
Kumandayla.
Kumandayla açarız. Doğru söylüyorsun. Hemen açın bakın, kumandada bir şey var mı? Not var mı?
Dur şunu çıkartalım.
Buraya kadar kim koymuş bunu ya? İnanmıyorum.
Babam koymuş olabilir.
Ben deneyeyim, ben deneyeyim, ver. Aynen, baban koydu kesin. Ümit ya, yaramaz Ümit. Hemen aç, ne yazıyor ya? Çok kötü korkuyorum şu anda ya. Ne olacak şimdi?
Ana dışarı görünüyor. Değil mi?
Evet.
Ne yazıyor?
Oyuncakları neye koyarız?
Oyuncakları neye koyarız? Neye koyabiliriz ki? Çantaya mı koyarız? Yo. Oyuncak kutusuna koyarız tabii ki.
Şimdi içine bakayım mı?
İçinde miymiş? Burada mı?
Aa, buldum.
Cüzdan buldun mu? Bak bakalım ne yazıyor. Of, çok strese girdim.
Sırtımızı yaslarız.
Sırtımızı yaslarız. Beyza, sırtımızı yaslarız. Ne demek kızım? Neye yaslarız sırtımızı?
Yastığa.
Yastığa doğru. Bir sürü yastık var. Hangisi? Olmaz, buradan başlayalım. Burada yok kızım. Burada da yok. Burada da yok. Nerede? Burada da yok. Şu tekli koltuklar, tekli koltuklar. Burada da yok. Orada, orada da.
Burada da yok.
Bu koltuğa geç. Beren acele et kızım, bulmamız lazım.
Ben buldum.
Buldunuz mu? Çak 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 çak, çok iyisin. Oku bakalım sen de çak. Heh. Ne yazıyor?
Okul eşyalarımızı neye koyarız?
Aferin. Okul eşyalarımızı neye koyarız? Neye koyarız ki?
Çantaya.
Çantaya koyarız. Doğru söylüyor. Çabuk. Ay hadi bulalım şu anahtarı ya. Çok korkuyorum. Orada mı? <laughs> Bulduk, yaşasın arkadaşlar. <laughs> Anahtarı bulduk. Ver açayım istersen.
Ben açacağım.
Tamam hadi aç.
Ben.
Oh ay. Arkadaşlar kapı açıldı. Çok rahatladım şu an. Ümit'ten intikam alacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer böyle bir video gelsin diyorsanız yorumlarda bekliyoruz. Hoşçakalın.